Günaydın ben. Aa, mısır dolu bir karavan ağır görünüyor. Senin için çok ağır değil mi? Motorun iyi görünmüyor. Kulağa yanlış gelen bir şey olduğunda durup araştırmak daha iyidir. İyi misin? Arkadaşını düzeltebilir misin Tom?
Mm-hmm.
Marley, römorku garaja çekebilir misin? Hadi gidelim. Yardımın için teşekkürler Marley. Sonra görüşürüz. Nereden başlayacaksın Tom? Hmm, açıkça kırık bir tampon ve bağlantı askısı kopmuş. Yenisine ihtiyacınız olacak. Ayrıca onarılması gereken bazı kötü çizikler var. Neyse ki Tom'a sahipsin. O bir profesyonel. Önce tamponu düzeltelim. Vay, bunlar çok farklı tamponlar. Bu mükemmel görünüyor. Bu harika görünüyor. Sıradaki ne? Bağlantı askısı. Yeni bir bağlantı askın var mı Tom? Mükemmel. Şimdi ne olacak? Çizikler. <laughs> Ben gıdıklanıyor. İşte oldu. Harika iş Tom.
Heyo.
Ben bir saniye, Tom bir şey hatırladı.
Hey.
Hadi ben. Ne var orada? Vay! Ağır yüklerini kolayca çekebilmen için süper bir reaktör var ben. Gidip denemek ister misin? Süper reaktörler aktif.
Sabır çok önemlidir. Olamaz. Skyler, Brooke, Babs. Ne kötü bir kaza. Hey Amber, yaralı arabalara yardım etmeye mi gidiyorsun? Ah canım, alerjik bir hasta olduğunda yardım edemezsin ki. Aa, işte başlıyoruz. Dikkat et. Huh, ucuz atlattın. Hey Tom, yardımın için teşekkürler. Önce Tom'un garajında bir tamire ihtiyacın olacak. Bakın, süper ambulans yardım için burada. Hastane. İyi fikir. Önce iyileşmen gerek.
Uh-huh.
Geçmiş olsun.
Way!
Hapını aldın mı? Harika. Şimdi zaten daha iyi görünüyorsun. Son olarak bir garaj ziyareti. Teftiş zamanı.
Mm-hmm.
Patlak lastikle başkalarına yardım edemezsin. Ama endişelenme. Tom seni iyileştirecek. Başlamaya hazır mıyız? Aa, İngiliz anahtarı. İyi seçim.
Hey, hey. Mm-hmm.
Bakalım Amber için doğru bedeni seçebilecek misin? Bu çok büyük.
Mm.
Başardın.
Mm.
Amber sonunda eski haline döndü. Geri dönüp yaralı arabalara yardım etmeye hazır mıyız? Tom, Amber için başka bir şeyin daha yok mu? Aha. Senin için bir maske ve diğer arabalara yardım etmek için maske dağıtıcısı.
Yay!
Teşekkürler Tom. Güle güle. Olamaz. Kerry alerjik bir reaksiyon geçiriyor. Ona yardım edelim. Tam isabet. Ne? Marley de hasta. Bekle, daha işimiz bitmedi.
Ah, Amber sonunda geldi. Sonunda herkes daha iyi. İşte çok aç bir bebek geliyor. Chili en büyük dondurmadan istiyor. Çok etkilenmedi. Görünüşe göre Chili daha fazlasını istiyor. Bebeğin zaten yeterince dondurması var. Reddetmelisin. Ah Kerry, sen hiç hayır demez misin? Kerry, bu çok fazla. Oo. İyi misin? Lekelerle kaplı şekilde araba şehrinde en iyi dondurmayı servis edemezsin. Tom'un araba yıkamasını ziyaret etmelisin. Kerry bebeğe hayır diyemedi. Şimdi duşa ihtiyacı var. Vanilya lekesi. Önemli bir şey değil. Bu çilek lekesi biraz daha yapışkan. Dikkat etmek gerekiyor. Bazı dondurma topları erimemiş. Bu zorlayıcı olacak. Hadi seni temizleyelim. Kerry yıkanmak için heyecanlı. Bu çok daha iyi. Ha, bu çok fazla sabun. <laughs> Duş zamanı. Dikkat et Tom, su soğuk. Ah, rahatlatıcı değil mi? Merak etme, sadece dönen kol. Vanilya lekesi kolaydı. Fıstık ve çilek lekeleri biraz zor olacak. Bu adım gıdıklayabilir. Fıstık lekesi biraz ekstra çaba gerektiriyor. En sonunda. Ve şimdi en sevdiğin adım Kerry. Hadi seni kurutalım. Harika yıkama için teşekkürler Tom. Kerry artık araba şehrindeki en iyi dondurmayı sunmak için geri dönebilir. Bekle, Tom'un hala senin için bir şeyi var. Önlük mü? Bu harika. Sihirli bir önlük. Bu daha da iyi. Bir dahaki sefere görüşürüz. İşte en sevdiğiniz dondurma. Çili daha fazlasını istiyor. Bugünlük bu kadar dondurma yeter.
Bak, ne kadar kolaydı. Sihirli önlük sizi lekelerden korur. Merhaba Lily. Bebekleri okula mı götürüyorsun? Dışarısı güneşli. Güneş gözlüğü takmalısın. Dikkat et Lily. Herkes iyi mi? Bebekleri dışarı çıkarmak en iyisi olabilir. Oh hayır, rampam bozulmuş. Tom, Lily'ye yardım edebilir misin? Bebeklerin okula gitmesi gerekli. Tom, nasıl onarmayı planlıyorsun?
Hı hı.
Görünüşe göre Lily'nin yeni bir rampaya ihtiyacı var. Oh hayır, Lily'nin tamponu da bükülmüş. Onarımlara başlama zamanı Tom.
Hı hı.
Önce şu rampayı halledelim.
Hı hı. Hmm.
Merhaba bebekler. Rampa neredeyse güvenli.
Yay!
Mükemmel uyum. Şimdi Lily'ye yeni bir tampon bulma zamanı.
Hı hı.
Hmm, hangisi Lily için işe yarar? Bu biraz küçük görünüyor Tom.
Hı hı.
Harika seçim bebekler. Lily'nin yeni tamponunun sıkıca takılması gerekli. Hepsi tamam. Lily bebekleri okula götürme vakti geldi. Ama gitmeden önce Tom'un son bir sürprizi var.
Yay! Whoa!
Güneş gözlüğü tabii ki. Lily, artık hava güneşliyken her şeyi görebilirsin. Bakalım yeni rampa nasıl çalışıyor? Harika çalışıyor. Çok teşekkürler Tom.
Hmm.
Güneş güvenliği çok önemli. Lily, yeni güneş gözlüklerini beğendin mi? Ne oldu Lily? Neyse ki o muz kabuğunu gördün.
Aferin Lily. Hey bebek örümcek adam, bir hazine avında mısın? Oh hayır, hazineyi kaybetmek üzeresin. Güzel, çabuk alsan iyi olur. Oh hayır, dikkat et.
Huh.
Bebek örümcek adam yaralandı.
Hey, hey.
Onu garajında tamir edebilir misin?
Mm-hmm. Hey, hey.
Ağ atıcısına bir göz atılmalı.
Hmm.
Bu düşüş ağ fırlatıcısına zarar vermiş. Ve bir jant kapağını kaybetmiş. Tom, meydan okumaya hazır mısın? Hasarlı kolu değiştirelim. Onu kesmek için bir testere.
Hey, hey. Uh-huh.
Aa, ağ atıcı arızalı.
Oh. Oh.
Panik yapma, rahatla ve çıkar onu.
Way. Hmm.
Sorun yok. Tom yardım etmek için burada.
Mm.
İşte yaptın.
Yay!
Yeni bir kol alalım. Görünüşe göre Iron Man'in mıknatısını istiyor. <laughs> Hala istiyor musun acaba? Yeni kol için hazır. Çok daha iyi. Yeni bir jant kapağı alalım. Ah, mükemmel uyacak bir tane var.
Way!
Süper kahramanımız normale döndü.
Yay!
Hazine avını tamamlamaya hazır mısın? Görünüşe göre Tom'un süper kahramanımız için bir şeyi var. Aha! Çarpışma durumunda korumak için bir hava yastığı. Teşekkürler Tom. Güle güle. İşte burada.
Bir şeyler yap. Huh, hava yastığı kurtarmaya geldi. Kendi güvenliğini asla gözden kaçırma. Merhaba Lily, bebekleri almak için geç mi kaldın? Aa, frenlerin arızalı. Yolda bir tümsek var. Dikkat et. Oh hayır, tekerleklerin sıkıştı. Hey Tom, Lily sıkıştı. Yardım eder misin?
Mm-hmm. Hi, hey.
Oh hayır, frenlerin sıkışmış asıl. Hareket edemezsin. Hey süper helikopter, Lily'yi garaja uçurabilir misin?
Mm.
Üzgünüz bebekler, kapı da sıkışmış. Önce frenlerini kontrol edelim.
Huh. Oh. Mm.
Yanlış bir şey mi buldum?
Mm-mm.
Hmm, kontrole devam edelim.
Huh.
Yeni bir arka kapıya ihtiyacımız olacak. Ve jant kapaklarının değişmesi gerek.
Mm.
Başlamaya hazır mısın Tom?
Mm-hmm.
Lily, rahatlamaya çalış.
Way.
Frenlerin çalışacak. Hadi bakalım. Nefes al, nefes ver. Şimdi frenlerini test edelim.
Hey.
Mükemmel çalışıyor. Başka onarımların zamanı.
Mm. Mm. Ha ha.
Yeni bir kapı bakmalıyız. Aa, Lily için doğru boyutta olan var mı?
Mm. Ho ho ho. Way.
İşte bu.
Yay. Mm. Ha ha.
Şimdi sırada jant kapakları var.
Uh-huh.
Aferin. Lily sonunda normale döndü.
Mm-hmm.
Bebekleri almaya hazır mısın?
Mm.
Tom, Lily için başka bir şeyin var mı?
Yay.
Aha, stresli olduğunuzda rahatlamanıza yardımcı olacak bir radyo.
Ha ha. Yay.
Teşekkürler Tom. Şimdilik hoşça kal.
Merak etme, bu sadece bir trafik sıkışıklığı. Stresin frenlerini etkiliyor. Radyonu aç. Hüh. Radyo rahatlamana yardımcı oldu. Sakin kalmak için çok iyi. Daima rahat ve stressiz bir hayat yaşayın.